Şimdi birinci zorluğumuzdan zora kadar gideceğiz. Birinci zorluğumuz kolay. Kolay hebire kaybeder. Bak kolay klasik yerlere koyuyor. Ortaya çoğunlukla koymaz. Kolay. Kolay bir de yavaş oynuyor. Ben biraz hızlı oynuyor olabilirim. Tamam. Şöyle ben de buraya koyayım. O bak klasik yerlere koyuyor. Ben de buraya koyayım. O buraya koydu. Demiştim kolay çok kolay ya. Kolay çok kolay ama şimdiki zorluğumuz orta, yani normal. Şimdiki zorluğumuz normal. İlk ben başlayayım. Ben de kolaymış gibi buraya koyacağım. O direkten ortaya koydu. Ya nasılsa artık ben de buraya koyayım. Şu an normal bir insanla oynuyormuşum gibi. Şöyle buraya koydum ben. Onun net nereye koyacağını biliyorum. Burası. Biliyordum. Şimdi sıra bana geldi. Buraya koyayım. O da buraya koydu. Klasik geliyoruz ya. Zorluk falan filan olmadı. Şimdi zora geçelim. Ondan sonra zaten video bitecek. Dur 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 dur. He tamam, ilk yuvarlak başlayacakmış. Şimdi ilk yuvarlak başladı. Buraya koydu. Ben de buraya koydum. Şimdi yuvarlak buraya koydu. Ben de buraya koydum. Yuvarlak buraya koydu. Anlamadım ben bir şey. Ama yine de ben buraya koydum. Yuvarlak buraya koymadı. Buraya koydu ve kazandı. Ya hayır ya. Of. Olsun, 3 zorluktaki seviyeleri de oynadık arkadaşlar. Bay bay.